DyorEX ekranlarından herkese merhabalar, ben Özge. Bugünkü bir diğer videomuzda gündemimizdeki konu da Elon Musk'tan gelecek. Doge kurucusuna Elon Musk'tan destek geldi. Aslında Dogecoin yeni haftaya düşüşle başladı. Sadece bu düşüşten Dogecoin değil, diğer kripto varlıklar da yararlandı. Gece saatlerinden haftalık kapanış ile birlikte Bitcoin öncülüğünde başlayan düşüşte birçok altcoin'de ciddi değer kayıpları yaşadı. Bu süreçte Dogecoin fiyatı 0.122 dolar seviyesine kadar geriledi. Dogecoin'in en büyük destekçilerinden biri olan Elon Musk'ın Billy Markus'un Dogecoin'i ileriye taşıyabilecek önerilerine de destek verdi. Bununla birlikte aslında kripto para birimleri yeni haftaya düşüşle başladı ve Fed'in FOMC toplantısı, yani faiz kararı 3-4 Mayıs öncesinde son haftaya giriş sağladık. Kripto varlıklar bu yönde olumsuz bir başlangıç yaptı. Dün gece saatlerinde başlayan düşüş sonrasında Bitcoin 38 bir dolar seviyelerine test etti. Aynı süreçte birçok altcoin'de %10'a yakın bir değer kaybı yaşarken Dogecoin'de bu değer kaybı 0.122 dolar seviyelerine kadar da geriledi. Elon Musk aslında Dogecoin için desteğini sürdürüyor. Çünkü Tesla CEO'su Elon Musk en büyük Dogecoin destekçilerinden biri olarak biliniyordu. Ve dünyanın en zengin insanı olarak bilinen Musk, 2021 yılında Dogecoin'in büyük bir yükseliş trendi yakalamasında büyük bir etken olmuştu. Çünkü Musk kişisel olarak Bitcoin ve Ethereum ile birlikte Dogecoin'e de sahip olduğunu açıklamıştı ve Dogecoin'in şimdiye kadar gördüğü en iyi şey olduğunu da belirtmişti. Aslında ünlü CEO yılın son çeyreğinde ise Tesla'nın Dogecoin ile ödeme yapacağını da belirtti. Böylelikle Dogecoin ile ödeme almaya başlayacağını da duyurduğu için bu önemli bir gelişme sonrasında da Dogecoin'in kısa süreli bir yükseliş trendi yakaladığında görülmüştü. Son dönemde ise Musk'ın Twitter'ın Dogecoin'i kabul edebileceğine yönelik açıklamalarla birlikte köpek temalı kripto para biriminde yatırımcıları oldukça heyecanlandırdı. Çünkü bununla birlikte Nisan ayı içerisinde sosyal medya platformu Twitter'ın %9.2 hissesinde alan Elon Musk yakın zamanda şirketin tamamı için de teklif yapmıştı. Ünlü CEO şirketin tamamını eğer alabilirse Twitter Blue için ücretlendirmenin de yerel olarak yapılabileceğini ve bu ücretlendirmenin Dogecoin ile de ödeme alabileceğini açıklamıştı. Musk'ın bu paylaşımı sonrasında aslında Dogecoin'de kısa sürede 0.15 dolar seviyelerine kadar da yükselmişti. Twitter'ın ücretli hizmeti Twitter Blue kullanıcılarına 3 dolar karşılığında çeşitli özellikler sunuyor. Twitter Elon Musk'ın teklifini aslında düşünmeye başladı. Çünkü Dogecoin açısından da oldukça önemli olan Twitter'ın tamamıyla satışına yönelik de önemli gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Çünkü hatırlanacağı üzere Twitter Yönetimi Kurulu geçtiğimiz hafta Elon Musk'ın teklifine sıcak bakmadığını açıklamıştı. Ancak Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen haberlere göre de kurul Musk'ın teklifini yeniden değerlendiriyor. Dün Wall Street Journal'ın anonim kaynaklara dayandırdığı haberine göre de Twitter Yönetim Kurulu Elon Musk'ın teklifini ciddi bir şekilde düşünmeye başladı. Aslında kaynaklara göre kurul yakın bir zamanda Musk ile karşılıklı görüşmelere de başlayabilir. Uzmanlar Twitter'ın tamamen satıldığı durumda ise Dogecoin'in bu haberle birlikte yükselişe geçebileceğine de dikkat çekiyor. Son bilgilere göre zaten Twitter Elon Musk'ın teklifini kabul etmeye karar verdi. Musk'ın Twitter'ı satın almasının kripto para piyasasını aslında nasıl etkileyebileceğini, nasıl yön verebileceğini önümüzdeki günlerde göreceğiz. Haberin çıkışının ardından %12'lik yükseliş de meydana geldi şimdiden. Bu haber üzerinde aslında Dogecoin'in fiyat etkisi ne oldu bir de ona bakalım. Haber sonrasında şu anda Dogecoin tarafında %15'lik bir yükseliş sağladı. Bu yükselişin devamı gelecek mi yoksa son bulacak mı? Grafiğe baktığımızda hafta sonu yaşanan düşüş sonrasında aslında 0.13 dolar desteğini kaybedip yeşil bölgeye kadar geri çekildi. Güzel bir haber sonrası aslında bir nebze de olsa bizi kritik noktadan uzaklaştırdı diyebilirim. Bu seviyede yapacağı güçlü kapanışlarla beraber kırmızı bölgeyi yani 0.15 seviyelerini zorlayacaktır diyebiliriz. Dogecoin tarafında gelişen son durumu sizlere aktarmaya çalıştık ve videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.